Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni de ve futbol parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizi iki kardeşimize iki krala iki bin yüz otuz futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar on Şubat tarihinde açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler nelerdir? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olmak, videomuza like atmak ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz. Çekilişlerimizde de çekilişimiz dediğim gibi on Şubat tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. İki kardeşimize iki bin yüz otuz futbol parası çekilişimize de sizler de katılabilirsiniz. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinizden merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir taktikli Showtime Epic Top açılım videosuyla beraber karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün günlerden pazartesi ve her pazartesi günü bilmiş olduğunuz üzere e, Epic Top açılımları veyahut da Showtime Top açılımları gelirdi. Bugün de arkadaşlar Courtois gibi, Palmer gibi efsane isimler gelmiş. Şimdi taktiklerimizi gerçekleştireceğiz. Sizlerden ricam arkadaşlar, lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Çünkü en ufak noktasını bile kaçırtırsanız taktiklerimiz işe yaramayabilir bu noktada. Şimdi bilmiş olduğunuz üzere arkadaşlar, sizlerin de yapmış olduğunuz taktikleriniz, top açılımlarınız vesaire varsa yorumlar kısmında belirtin. Sizlerin taktiklerinize özel de bir bilgilendirme videosu, taktikli bir Epic top açılım videosu da gelebilir. Arka planda videoda, efendim söyleyeyim, facecam'de, seste ve arka plandan değişik gelen takatı tukutu seslerinden kusura bakmayın. Şu an iş yerindeyim arkadaşlar. Onun için ee, hepinizden özür dilerim. Sizlere video yetiştirmek amacıyla bir boşluk buldum. Sizlere bilgilendirmek, çekmek amacıyla arkadaşlar bir boşluk buldum. Bunu da değerlendirmek istedim. Sizlerden ricam bir like atmanızı, kanalımıza abone olup bildirimler açmanızı tavsiye ederim. Her akşam canlı yayın açıyorum. Canlı yayınlarımıza da lütfen katılım sağlamayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi Colwill gibi falan efsane isimler var bu noktada. Ruiz var. Güzel bir oyuncular gelmiş arkadaşlar. Şimdi arka planda taktiklerimizi Vlahovic'e girdik çıktık, girdik çıktık, girdik çıktık arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar yapacağımız taktikleri hızlı bir şekilde göstereceğim zaten. Ee, Tamari'ye arkadaşlar giriyoruz. Üzerinde biraz geziniyoruz. Geriye geliyoruz. Junior'a arkadaşlar giriyoruz. Üzerinde gezinip arkadaşlar geriye geliyoruz. Sonra Stoker'a giriyoruz arkadaşlar. Üzerinde gezindikten sonra geri çıkıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar e, Reng'e tıklayıp çıktık. Sonra Colwell'e tekrardan tıklayıp arkadaşlar üzerinde gezinip geriye geliyoruz. Ruiz'e tıklayıp üzerinde gezinip arkadaşlar geriye geliyoruz. Vlahovic'e tıklayıp arkadaşlar üzerine tıklayıp geri geliyoruz. Gezindikten sonra e, tekrardan arkadaşlar Showtime kartı olan boostlu kartımız olan tıklayıp geriye geliyoruz. Ondan sonra e, geriye geldik arkadaşlar. Courtois'ya tıkladık, çevirdik, ters düz yaptık yani. Üzerinde gezindik, becerilerine, derecelerine baktık. Şu şekilde geriye geldik arkadaşlar. Ondan sonra onun hemen e, Courtois'ya tekrardan girdik, çıktık. E, yüze futbol paramızı arkadaşlar ödedik. Bakalım ilk top açılımımızdan, ilk taktiğimizden kim gelecek? İnşallah bir epic buluruz. İnşallah bir showtime buluruz. Abi gel ya. Vallahi gel, emeğimize değsin. Bu arada arkadaşlar bu top açılımlarını ben kendim izin alarak sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Yani videomu düzenlediğim için nerede hangi oyuncunun çıkacağını bilmiyorum. Onun için çok heyecanlıyım. İlk top açılımımızdan yüzde yüz kanıtlıdır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere birde bir yaptık. Courtois'yı bulduk. İnşallah güzel bir top açılımı açma dileğiyle beraber arkadaşlar. Şimdi hemen ikinci top açılımımıza geçtik. Bakalım bundan hangisi mi, hangi kralı bulacağız. Hemen şu şekilde arkadaşlar. Ee, üzerine gezindiğimiz bu su kartın Courtois'ın üzerinde birazcık geziniyoruz arkadaşlar. Şu şekilde hemen geriye geliyoruz. Buradan arkadaşlar tekrardan Courtois'a çıktık, geriye geldik. Tıkladık, geriye geldik. Tıkladık, geriye geldik. Tıkladık, geriye geldik. Tıkladık, geriye geldik arkadaşlar. Courtois'dan sonra tekrardan geriye geliyoruz. Buradan arkadaşlar arayüzden tıklayıp geri tıklıyoruz. Ee, yani tıklayıp geri çıkıyoruz. Tıklayıp geri çıktık iki kere. Üçüncü kere de Courtois'a tıklayıp geri çıktık. E, dördüncü kez tıklayıp geri çıktık. Beşinci kez arkadaşlar Courtois'a tıklayıp geri çıktık. E, altıncı kez arkadaşlar Courtois'a tıklayıp geri çıktık. Yedinci kez tıklayıp geri çıktık. Sekizinci kez tıklayıp geri çıktık. Dokuzuncu kez arkadaşlar tıklayıp geri çıktık. Ve son olarak arkadaşlar onuncu kez de tıklayıp geri çıktık. Şimdi Konami tarafından arkadaşlar ondan sonra tekrardan hemen yanındaki olan isim arkadaşlar Konami'nin Showtime kartına iki kere tıklayıp çıktıktan sonra şöyle şu şekilde iptal yapıyoruz. Yani geri çık geri çık yapıyoruz Konami'nin şeyini. E, arayüzünü ana yüzünü arkadaşlar. Şu şekilde gelmiş olan bilgilendirmeye tıklayıp arkadaşlar resetledik. E, oyuncularımızı sıfırladık arkadaşlar. Şimdi tekrardan resetledik ikinci defa. Sizler de lütfen bunları sırasıyla yapın. Bu ikinci taktiğimizdir. İlk taktiğimizi deneyip çıkmadıysanız ikinci taktiğimizi deneyip şansınızı deneyebilirsiniz. Ya da üçüncü taktiğimizi deneyip şansınızı bulmada deneyebilirsiniz. Hemen üçüncü defa resetledik arkadaşlar. Dördüncü de arkadaşlar yüze futbol paramızı harcadık. Bakalım kimi gelecek. İnşallah güzel bir showtime buluruz. İnşallah bir Courtois daha veyahut da bir Palmer daha buluruz arkadaşlar derken ikinci taktiğimizi yüzde yüz kanıtladı. Görmüş olduğunuz üzere Courtois'ı tekrardan bulmuş olduk. Sizler bu top açılımlarından hangisini buldunuz? Top açılımı yaptınız mı yapmadınız mı? Yorumlar kısmında lütfen görüşlerinizi belirtin. Hemen hızlı bir şekilde bir diğer taktiğimize geçmiş bulunmaktayız. Bu taktiğimizde de arkadaşlar Courtois'a tıkladık. Şu şekilde oyuncuların üzerinde birazcık gezindik arkadaşlar. Becerilerine, derecelerine baktık. Sonra busuna girdik arkadaşlar. Geriye geldik. Tıkladık busuna, geriye geldik. Şu şekilde kaleci overall'ların derecelerini görüyorsunuz. Şu şekilde geriye geldik. Ee, geriye geldik arkadaşlar. İşte tıkladık, geriye geldik. Ee, tıkladık, geriye geldik. Bu noktada ben Palmer ve Courtois'ı çok isterim. İkisi de arkadaşlar sevdiğim isimlerden birisidir. İnşallah buluruz. İnşallah Konami bu noktada sıkıntı yapmaz. Şöyle şu şekilde boostlarına tıklayıp geriye geldik. Becerilerine, derecelerine baktık arkadaşlar. Şu şekilde Palmer'a tıkladık, geriye geldik. <clears throat> Şöyle tıkladık, geriye geldik, tıkladık, geriye geldik. Bakalım Ruiz'e tıklayıp geriye geldik. Colwill'e tıklayıp geriye geldik. Langet'e tıklayıp geriye geldik arkadaşlar. Jona'ya tıklayıp geriye geldik. Bizler hangi oyuncuya tıkladıysak sizler de ona lütfen tıklamayı özen göstertin. Courtois'ya tıkladık, ters düz yaptık. Geriye geldik. Palmer'e tıklayıp ters düz yaptık. Geriye geldik. Şu şekilde arkadaşlar yüz futbol paramızı harcadık bakalım. Abi işte bu. Havai fişekler patlıyor. Kim geldi? Güzel bir isim ver. Ki Palmer. yirmi numarasıyla Showtime isim Palmer'ı da arkadaşlar bu şekilde bulmuş olduk. Bir hayırlı olsun alırım. Kanalımıza abone değilseniz bir abone olup bildirimleri açarak bizlere büyük destekte bulunabilirsiniz. Kaleciye ihtiyacınız varsa bu şekilde kaleci Courtois geldi. Kaleci e, sizlerin takımlarınızı bildiğiniz üzere yorumluyoruz arkadaşlar canlı yayınlarda. Çoğu kardeşimizin kalecisi yok. Eğer futbol paranız varsa, kaleci ihtiyacınız da varsa bu noktada Courtois'ı e, tavsiye ederim. İnşallah arkadaşlar hızlı bir şekilde bulabilirsiniz. yüz e-futbol parası harcayarak en hızlı bir şekilde Epic ve Showtime oyuncularının bulmasını son dakika bir şekilde paylaşıyorum. Sizlerden ricam kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız. Instagram hesabımız P E S Samet Aydoğan Instagram hesabından bizleri takip edebilirsiniz. TikTok hesabımız Samet Aydoğan Y T'dir arkadaşlar. Buralardan bizleri takip edebilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla sizlere bu noktada bilgiler vermeye, kampanyalar hakkında bilgiler vermeye çalışıyorum. Lütfen kaçırtmayın. Lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Diyeceklerim buraya kadar da elimden geldiği kadarıyla sizleri mutlu edebildiysem ne mutlu bizlere. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.